Kuzey Bulgaristan'ın Popovo kentine yirmi kilometre mesafedeki Krepça köyünün hemen dışında gökyüzüne uzanan kayalıkların kalbinde saklı bir sır yatar, Krepça Kaya Manastırı. Köy merkezinden sadece iki kilometre uzakta, Golyamo Gradişte yolu üzerinde sağda yükselen bu manastır yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir tarih kitabıdır, taşa kazınmış, dualarla mühürlenmiş bir zaman tüneli. dokuzuncu ya da onuncu yüzyılda kurulduğu düşünülen bu kaya manastırı, üç katlı bir teras sistemine oyulmuştur. Kayaların arasında keşişlerin yaşadığı hücreler, bir manastır kilisesi ve bir de mezar kilise bulunur. Duvarlara kazınmış yazılar arasında yaklaşık yirmi kadar eski Kiril alfabesiyle yazılmış yazıt yer alır. Bunlardan biri belki de Kiril alfabesiyle yazılmış en eski yazıttır. Milattan sonra dokuz yüz yirmi bir yılına tarihlenmiştir. Bu Kiril yazısının kullanıldığı ilk epigrafik, taşa kazınmış belge olarak kabul edilir. Bu yazıtın metni şöyledir. Yıl altı bin dört yüz otuz, Ekim ayında Tanrı'nın kulu Anton vefat etti. Bu cümle yalnızca bir keşişin ölümü değil, bir çağın sesidir. Zira bu keşiş Anton ya da Antuan, Aziz Ivan Riski'den tam yirmi beş yıl önce, Çar Simeon'un ölümünden altı yıl önce bu dünyadan ayrılmıştır. Yani hem kralların hem azizlerin çağdaşıdır. Ve kim bilir, belki de onların duasını duyan ilk kişidir. Bir başka yazıtta şunlar yazılıdır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına. Burada adil baba Anton yatıyor. Kim ki bu kilisede ambar yaparsa, Tanrı önünde hesap verecektir. Bunu yazan değersiz Mihail. Amin. Bu sözler sadece bir uyarı değil, belki de bir çağrıdır. İnanca, sadeliğe, kutsal mekanlara duyulan derin saygıya bir çağrı. Yazıtta Anton'un aziz olarak anılması ise bu keşişin ölümünden sonra halk arasında kutsallık kazandığını düşündürür. Günümüzde Bulgar Ortodoks Kilisesi Anton'u aziz ilan edip etmemeyi hala tartışıyor. Belki bir gün bu sessiz kaya manastırının içinden bir ses daha yükselecek. Duvarlarda yalnızca Kiril harfleri yok. Bazı yazılar İbranice harflerle, bazıları da runik işaretlerle kazınmış. Bu da manastırın sadece dini değil, çok kültürlü bir entelektüel merkez olduğunu düşündürüyor.